İnşallah her şey tamamdır ya. Öp, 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 öp. Kutsal Cumartesi yayını. Arkadaşlar. Geldim. Geldim. Şuraya da bir geldim yazayım. Seri doluşun ağlar. Seri doluşun. Ben kendime bir kahve yapıp geliyorum. Herhalde 3-5 dakikaya yalnız da olmuş olurum. Ya bu yayını aslında herkesin yorum yapabileceği şekilde mi açık yapsaydım, ne yapsaydım? Neyse. Ay. Millet gelmeyecek herhalde. Bayramda evinize, köyünüze mi gittiniz? Ne yaptınız aga? Neyse ben kendime kahveyi yapayım da.
Yayını açtım, 4 dakikadır şaka gibi kimse yok. Dapper Dinos kimmiş ya?
Kanka aynı görseli paylaşıp durmuşsun ya. Hiçbir alt dememişsin. Neyse. Bam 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 bam. Dararan, dan, daran, dararararan, daran. Niye öyle takılmış kalmış? Sayfayı yenileyelim. Aleykümselam Talat Bey. 5 dakikanın sonunda ben vallahi dedim acaba kimse gelmeyecek mi? Bir kıllandım. Kapatacaktım yani yayını çünkü tek başıma yapmanın çok manası yok. O Tower kırmış. Gün içinde takip edememiştim bak. Kırmış, yeni hedefe doğru gidiyor, yeni hedef. 1. Zaten çizdiğimiz bölgeye yakın. 2. Şurası. Tahmin. Ya Fibo Levels'a bakar mısın ne kadar güzel çalışıyor. Muazzam çalışıyor ya. Cryo var. Kimsenin yükselmez dediği o coin. Yürüyor. Polkadex falan çok geride kaldı ya. Diğer coinlere göre. X yapmadı yani. O çok acayip şaşırtıcı. Çoğu coin hareketini yaparken Polkadex'in yerinde sayması ilginç. Unilayer da yürüyor. Artık şu yataydan bir çıksa ya Unilayer'da. Şu yataydan bir türlü çıkamadı abi Unilayer. Bak şöyle bir grafik var. Bir kırsa gidecek. Kıramadı bir türlü. Saçma sapan bir durumun içinde. Vamp de aşağı kırdı. Hayatta beklemeyeceğim bir şey bu arada. Şu olduğunda ne oluyor biliyorsunuz abi artık. Bunu anlatmama gerek yok. Retesti alıp pat. Ya ben şurada işleme girmezdim şahsen. Hani bunu fake out olarak kullansa bile.
Bak mesela Zava 6 yapıyor, tamam mı? Zava. %6 bugün. Şöyle bir şey daha göstereceğim. Komünitas nerede? Ha, burada. Komünitas şöyle bir hareket yaptı ve şu launch pool'u beklememe rağmen bir türlü şöyle 70-80 centlere 1 dolarlara çıkmadı. Yani imkansız değil. Ama çıkmadı abi işte. Kripto para piyasası böyle yani. Corium. Bakalım. Arkadaşlar yarın tatil değil mi babacım? Çayını demleyen gelsin. Kutsal Cumartesi gecesine hazır olan arkadaşlar 52 milyon dolar. Oo, şuna bak. Tamamen seyreltilmiş piyasa değeri. Sıfır. İnanılmaz derecede ilginç. Ben hiç böyle bak bunu görmemiştim ha. İlk defa görüyorum. Listelemeleri de kötü değil. Bak Gate.io MXC artık kendini kurtarmış. Bitmart, Bitrue, CoinsPH, Poloniex. Artık kurtarmış kendini hani. Şimdi mesela MXC delist etsin. Gate.io'dan alım satımı devam ettiği için şahsen ben satmam yani. Bu elimde olsun, MXC delist etsin ama hani ederse etsin derim. XRP Ledger cüzdanı haricinde Osmosis kontrat adresi varmış sadece. Bu arada bunu şey yapmaz. XRP Ledger'sa. Dünyanın ilk Süper Ledger'ı. Bu acaba Ledger'ın kendi şeyi mi ya? Cüzdanı mı? Çapraz zincir transferi global standartlarda. Geç geç geç. LED'li bak güzel bir görünüm vermişler. Severim böyle şeyleri. Sitede ince detaylar var yalnız ha. Frontier Ledger, Leap, Cosmostation, Airgap, Citadel One. Bu ne coin'i ya? Kategorisi ne bunun? Bakıyorum hemen. Post Cosmos ekosisteminde DeFi, ödeme, akıllı kontrat, XRP, Web3, çapraz zincir, RWA, Real World Assets. Ama bu Real World Assets coin'i değil bence. Şöyle bir şey var.
RWA'ları saklayabileceğiniz bir şey. İnternet sitesine baktık. Gerçi bir Twitter sayfalarına bakalım. En son 25 milyona düşmüş. Doğrudur hocam. Akıllı tokenlar IBC ile birlikte çalışabilirlik. Mesajlaşma. Mesajlaşma derken. Allah Allah, anlayamadım. Bir yandan da kahve içeceğim. Sert bir kahve içeceğim bu arada. Yayın ben biraz uzar tutulur falan filan diyordum ama pek de 3 kişi ne abi? Böyle olursa kapatırım 15 dakika sonra yayını. Siz de soracaklarınızı böylece biriktirmiş olursunuz salı gününe kadar. Gerçi bayram geliyor. Bayramda ilginç, tam anlayamadım. Acaba sadece çapraz zincirle ilgili mi yoksa Osmosis çünkü bir çapraz zincir coin'i. Osmo, Uno bunlar çapraz zincir coin'leri. 52 milyona gelmiş. Alınır mı? Alınabilir. Yani 5x, 10x, 10x falan bekliyorsan alınır hocam. Proje biraz kendini kanıtlamış gibi. Direkt Ledger'la falan anlaşma yapmış. Zaten Coreum Ledger diye geçiyor. Super Ledger diye geçiyor pardon. Şu Shiba protokolü sormuştu geçen biri. Ona bakacağım bir. Bu sefer de kahve içme sesi rahatsız ediyor derseniz var ya, vururum size. Shiba protokol. Kanka. Sarmal BNB olanı var. Bit Shiba var. Shiba Inu var. Şu Shiba protokole bir bakalım. Aa. On-chain datalarını veremiyoruz diyor. Böyle bir sıkıntımız var diyor. Lütfen alım satım yaparken dikkatli olun diyor. Zaten bir saatlikte ölümcül bir pump yapmış, haftalıkta bakacağım. Oo, haftalıkta da dibin dibinin dibi yani.
Rug pull yemiş. Saplama coin'i kısaca arkadaşlar. Saplamış geçmiş. Şurada kaç? Oo. Logaritmayı alınca her şeyi daha iyi göreceğimizi düşünüyorum ama bir tane şurada bir haftalıkta 10x var. Bir de şu 407. Saçma sapan mumlar. 120x mi 120x var da böyle bir 120x yok yani. Coin'i bayıltmışlar. Geç abi. Yaramaz. Hatta şöyle bir şey yapayım. Bak, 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 bak. Token işaretlenmiş diyor. Bak, hack yemiş ya da sahte. Mint fonksiyonu gizlenmiş arkadaşlar. Bu ne demek? <laughs> Cüzdan sirkülasyondaki token arzının bilmem kaçını elde tutuyor. Yüksek ihtimalle dolandırıcılık diyor. Oluşturucu cüzdan. İnşallah soran arkadaş izliyordur. Sirkülasyondaki token arzının %5'inden fazlasını elinde tutuyor mu diyor. Fazlasını elinde tutuyor yani. Düşün o kadar. Likidite sağlanmamış. Ufak bir yakım yapmışlar yalandan. Yalandan yapmış onu da. He. Alım satım fee ücreti %2. Onu bile şey yapmış hani oradan bile gelsin. Alınıp satılırken bile para aksın. Direkt paket bir token. Parasını çarçur etmek isteyen varsa alabilir bu arada. Böyle ölümüne. Shiba değil bu arada. Shiba protokol. Protokol diye bir coin çıkartmışlar. Benzer. Tabii şamar projesi. Honeypot mu diyor? Yok diyor. Vallahi var ya tokatlamak için çıkartmışlar abi bildiğin. Sıkıntı. Neyse. Yayını kapatıyorum kankalar. 3 kişi. Yaklaşık olarak 20 dakika olmuş. Yeterli. Bu şekilde yayını devam ettirmem biliyorsunuz. Sizi öpüyorum. Sonraki yayında görüşürüz arkadaşlar.